Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing.
Az önce izlediğiniz video hayatımda izlediğim en güzel videoydu. Belki bir gün biz de yaparız kutu açılımı. PUBG'de yaparız. Neyse, sistem biliyorsunuz. Sandalye çekin, sağ sonra bir yerlere oturun, ben de o zamana kadar introyu vereyim.
Bunu yeni buldum.
Good morning, Glenn.
Tadım kaçtı. Ben gidip yeni map'i göstereceğim size. Abi bak manzaraya bak. Buranın gerçeği harbi çok güzel ya. Hakikaten buranın gerçeği çok güzel. Keşke bu tip yerleri görebilsek ama neyse. Ben gidip oyun oynayayım, yoksa başım belaya sokacağım. Kötü şeyler söyleyeceğim. Ah, eşleştiriyor bak. Bak bugün de aynı numara <laughs> yaptı o bugün de bana. Ben de delanı fıttırdım.
Çıktı gitti mi?
Bundan çıktım oyundan.
Çıktı gitti.
Abi 55 saniye bekle diyor. Ben ne oyun bulacağım diyor. Seni sokacağım bir oyuncan eğleneceksin diyor. Video çıkaracaksın diyor. 9 dakika diyor. Ben bile elim askerliği aradan çıkartırdım. Altta yazını bir tek ben görmedim değil mi? Çay harareti alır diyorlar. Benim sinirlem kalktı. 5. dakikaya kadar beklerim. Aldın aldın, almadan ağzına tükürürüm. Ulan bizim takım tamam. Karşı takıma da elbet 8 kişi gelmiştir, bir yer ayarla bize ya. Allah ayarla, iftar çadırı gibi 8 8 16 kişi toplandık burada, hadi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu lanet oyun sonunda beni alma şeyini gösterdi, insafiyetini. Neyse, doğru kelime. Zaten sinirliyim. Çok da anlatamayacağım. Ben tertemiz dayak yiyeyim. Siz yeni map'i görün, olaysız dağılalım. Çok çok konuşulacak bir şey yok. Tüm cephaneleri de değiştirelim. Ver Beryl'i ver. Çünkü en güzel bunda dayak yenir. En tatlı dayaklar Beryl'le başlar. Let's go, let's go. Abi buranın gerçeği. Gerçeği o kadar... Ne oluyor? Ulan oyuna girdik, oyun bozuldu bak.
Ben bunlardan değilim abi.
Şerefsizim, hiçbir şey yapmıyorum ha. Tamam güzel, geldi kendine. İlk kill'imi aldım bile. Watch out. Lan. Lan. Emre.
Ya bir sus be!
Sen ne yapıyorsun kardeş?
Why are you running? Why are you running?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kamil, unutma ki ben cinayetten girdim ona göre ha.
Ne yapıyorsun? Alsana kanka. Al sana bombayı. Herkes niye emir veriyor ya? Burada bir er ben miyim?
Hani hedef ben miyim Tayfun?
Bir er ben miyim? Niye herkes bana emir veriyor? Oo, bunlar karınca kolonisi gibi toplanmış buraya. Bu iş zevkli olmaz. Ben bugün yediğim dayağı bu şekilde intikamını alamam. Benim sinirlerim kalktı. Daha farklı taktikler bulalım agalar. Koş keke. Bombayı da attık. Ya Allah. Siktir. Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun? Bize bombadan kill gelmedi mi? Gelmedi. Kesin gelmedi. Allah kahretsin böyle iş. Ne oluyor? Allah'ım ben kolsuz muyum? Evet. Gelme. Gecikmeli öldüm. Evet öyle oldu.
Kapat kapat. Kapat.
Kanka burada neyse. Burada pusmana gerek yok ama olsun. Bir şey deniyorsa demek. Biri ilk defa silah keşfetmiş. Sizi duyuyorsunuz bilmiyorum ama paso tarıyor şu an.
Hop!
Ben çok heyecan. Aga base çok. Şimdi burada bir sürü cenin olacak. Onlar bize ne ara yetişti? Böyle olmaması gerekiyordu. Bu işin böyle olmaması gerekiyordu. Bunu fark etsek. Biz buradan ekmeklenemeyeceğiz. Böyle olmayacak. Yok aga, biz anlaşamayacağız. Aha çaldım. Bunu hak et, bunu hak et, bunu hak etmedik.
Şu lafı söyle ya.
Bunu hak etmedik. <laughs> Böyle bölümü hak etmedik. Aha. Tamam. Gamze. Aga, aga ne yapıyorsun? Bütün tuşlara basarak bölüm geçmeye mi çalışıyorsun? Ben bunu nasıl susturacağım ya? Sürekli konuşuyor ya. Beni çok rahatsız etti bu adam. Gel gel gel. Gel lan. Gel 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 gel.
Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.
Biz orada adamla bire bire çıkmışız. Evet. Bence güzel açıklama. Devamı getirme gerek var mı? Şuradan bir gireyim. Kim benim adamımın kanını yere koydu? Merdivenden çık. Teknolojiye bak. Vallahi geliştirmişler oyunu, yapmışlar. Vallahi oyunu yapmışlar agalar.
Merhabalar.
Geldim. Fark ettiniz mi? Bir tık taktik kastım. Çok kahpe, bir tık kahpe oynayışı yapmış olabilirim ama o kadar olur. Benim mouse'umda bir... Buna inanacağız. Sıkıntının benim mouse'da olduğuna inanacağız. Bende olmadığına inanacağız. Yalnız kasıyor mu? Yo. Yo. Ben neye bahane atacağım şimdi? Ben neye bok atacağım? Al kanka bombayı. Alsana kanka bombayı. Alma kanka bombayı. Adamlar niye böyle oldu şimdi? Arkadaşlar benim çok tadım kaçtı. Ben gidip yeni map'i göstereceğim size. Abi bak manzaraya bak. Buranın gerçeği harbi çok güzel ya. Hakikaten buranın gerçeği çok güzel. Keşke böyle bu tip yerleri görebilsek ama neyse. Ben gidip oyun oynayayım, yoksa başımı belaya sokacağım. Kötü şeyler söyleyeceğim. Tamam, Çanakkale'nin plakasını da yazdırdık. Tertemiz abi. Ben bunu editle bir paslarım. Sen ne yapıyorsun? Benim kolum çok kötü çıktı ya. Tamam. Tamam, 20 kilo aldık abi. Tertemiz abi. 80 kilin 4'te 1'i bizde. Tamam, belki bunlar bir tık bot şapşaklamış da olabilirim. Bunun şeyi yok. Bunun garantisi yok ama tamam. 27. Sen boş ver oyunu, sen cepheye git. Ne ara 27 kill aldı? Ben övünüyordum burada 20 killimle. 0. Nurlan diye biri var mesela bizde. Masum gözüküyor mu? Gözüküyor. Hiç denememiş. Ateş et. Olsun Nurlan. Bence açık bir şey demiyorum. Takılın kafanıza göre. Umarım eğlenceli bir şey çıkmıştır. Lagos. Ver outro'yu, ben gideyim hadi. Puçuk puçuk puçuk.
Something your mum doesn't know. Yeah. Oh.